Yeteneğiyle direkt Kalista'yı ama hiç düşünmeden kilitlediler ve Rek'Sai'yi de aldı rawbin.
Gülü orada kameramana bıraktı cognac ve Beşiktaş'ta şansını çilekler ve şimdi
<laughs> Bir de kalp yolladı. <laughs> Irelia seçmeyecek, atma.
İrelia seçeceğim diyor xyraz. Malphite'e karşı bir de.
Atma, seçmeyeceksin.
Ve 5. hafta 2. günde günün 3. karşılaşması Çilekler Beşiktaş. Mavi tarafta Çilekleri, kırmızı tarafta ise Beşiktaş'ı izliyor olacağız. Bakalım ışından var mı? Evet, Zyras'ın ışınlanı var. Bunu kullanmak istiyor. Tutuştur da geldi madness'ın üzerine. Madness oradan kaçabilecek mi diye bakıyorum ama rawbin o skoru alacak ve ilk kanı rawbin dökmeyi başarıyor. xyraz alt koridora geldi. Konya'nın ultisi bittikten sonra onun üzerine de gideceklerdir diye tahmin ediyorum. Bakalım kule hasarını kim üstlenecek? ruvelius iki tane kuleden hasar aldı ve Konya doğru düşürmeyi başarıyor Beşiktaş.
xyraz da geldi.
Işınlanın avantajını çok iyi kullandı burada. Alt koridorda savaş istiyorlar çünkü Hibiki'nin sıçrası olmadığını biliyor bu arada. Hibiki kötü kullandı Kalista ultisini ve orada skor verecek karşı takıma şifasını kullansa da sıçrasını kullansa da ruvelius takım arkadaşını kurtaramıyor. Çünkü Hibiki geri gitmesi lazımdı orada. Bu sefer ejderhayı almak isteyen taraf Beşiktaş oluyor. Dakika 19'da.
Ama kolay değil bu.
Bakalım buna bir karşılık verebilecek mi? Korkit'in paketi var mı diye bakıyorum.
Verdiler.
Hayır yok.
Çıkmaları lazım. Beşiktaş'ın çıkması lazım.
2000'e kadar indi orada Ejderha Ancan'ı. rawbin araya girdi ama arada bir an eridiğini görebiliriz.
Robin.
Luna ultisini rawbin üzerine kullandı ve ilk düşen isim Rek'Sai oluyor. Arka tarafta xyraz Madness'ı birebir de almayı başardı ve buraya kadar dedirtti. Şimdi Lelino'ya hasar ve fosfor bombası boşa gitti orada. Çıkması lazım çileklerin.
Oo.
Ruvelius hasar vurmaya devam ediyor. Alistar'ı düşürdü. Penki arada kaldı ve o da düşecek. 2'de 2 yapmayı başarıyor ruvelius. Çilekler takım savaşına iyi başladı ama xyraz muhteşem geldi ve madness arkada avladı. Kullandı totemini ve görüş sağladı. Şimdi xyraz orada Astarte'nin üzerine gitti. cognac güzel bir şekilde tosuyla orada ittirmeyi başardı Zyras'ı. Panky arada kaldı ama hala ultisi var. Bakalım panky ultisini kimin üzerine kullanacak? Sıçrasıyla geri çıkmak istedi çünkü olası bir takım savaşında bu arada ley ü nehar'ı arka tarafta yakalamayı başaran ruvelius sıçrasını aldı şimdi Panky'den güzel bir ulti. Zyras'ın canı çok az ama hayatta kalmayı başarıyor. Madness hasar vermeye devam ediyor. Orada Rek'Sai'yi almayı başardı. Ruvelius'un zamanı şimdi Madness bakalım birebir de alabilecek mi? Konya tutan bir ölüm cezası nişancısının önüne geçti. Tosu ile birlikte arka tarafa attı ruvelius ama güzel bir orada civalı kuşak geldi, sıçradı ve Madness skor aldı. Bir skordan gölü 2'de 2 yapmayı başarıyor. Toplamda 3 kişiyi aldı Madness ve muhteşem bir oyunda takımını orada Baron'u sürüklüyor şu anda. Bakalım Baron alabilecek mi? Zyras'ın ışınlanı var ve bu çilekler için kötü bir haber olabilir. xyraz herkes toparlayabilir orada. Leylin'in üzerine gitti ama skor gelecek mi? Madness vurmaya devam ediyor. Son bir saldırı gelecek mi?
Madness.
Gelmiyor. Madness gerçekten muhteşem oynadı burada ama Beşiktaş da güzel bir cevap verdi ve Baron'u korumayı başardı. Şimdi xyraz Hızıyla birlikte orada Konya'nın üzerine gitti ve cognac ultisini kullanmak zorunda kaldı. Gereksiz bir ulti kullandı diyebiliriz.
Malphite geliyor.
Şimdi Penki iki kişiye bu ulti hibiki ile xyraz havaya kaldırdı ama Ruvelius'un ultisi orada devreye giriyor. Robin arada kaldı. İlk düşen hedef kim olacak diye bakıyorum. İlk düşen hedef hibiki oluyor ve Madness orada skor almayı başardı. Şimdi Ruvelius'un üzerine gidiyor. Kalista Alistar'ı aldı ama Ruvelius orada düşecek. Buraya kadar dedirttirmeyi başarıyor Madness'a xyraz. Panky arada kaldı ama panky çok tank şu anda.
Immortoru çok iyi yerde.
Immortal'ın pozisyonu güzel dediğin gibi panky sıçramak zorunda kaldı ve Baron'a düşmeye başarıyor orada.
Baron!
Daha doğrusu Baron Panky'yi düşürmeyi başarıyor ve skor da orada son vuruşu yaptığı için Immortori'ye gidiyor. Civa kuşağı tercihinde bulunmamış.
Bu işte çok riskli. Bu çok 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 riskli.
Yalnız Kalista'yı aşağıda gördükleri için başladı burada çilekler ama bayağı riskli.
Çok da hızlı erittiler.
Yalnız inanılmaz fazla hasar veriyorlar ve Çilekler ekibi burada Baron'u almayı başardı.
Oo, bitti bile.
Bir de üstüne hibiki skoru göre iki kişiye Malphite'dan ulti geldi.
Oo, iki kişi yaptı.
Robin'in düştüğünü göreceğiz ve Çilekler belki de oyunu bitirebilir burada. İşte Immortal'ı 3 maç sonunda skoru Madness'a veriyor ve 2'de 2 yapan Madness orta koridordan şimdi Çileklerin ittirdiğini göreceğiz. Ölüm süreleri Hibiki'nin 30 ama Robin'in 40, Immortal'ın ise 50 saniye. Bakalım şimdi hibiki hayata dönecek. Cognac işte ultisi var ve Nexus Kulesi'ne vurmaya başladı Çilekler. Acaba ligdeki ikinci galibiyetini alabilecek mi?
Aldı bile.
İlk Nexus Kulesi düştü, ikisi düştü. Zyraz'ın üzerine bir bitkinlik. Vurmaya devam ediyor Nexus'a ve Çilekler burada son vuruşu yapacak. Son vuruşta Madness'a gidiyor. Çok güzel bir oyunla Çilekler tek bir takım savaşıyla oyunu kazanmayı başarıyor. Ne kadar diğer takım savaşları oyuna bu kadar fazla etki etmese de en son yaptığı Baron girişimiyle ve takım savaşıyla Çilekler galip gelmeyi başarıyor ve işte ekranlarda sevincini görüyoruz Çilekler'in, ikinci galibiyetini aldılar ligde.